Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba doğan güne günaydın. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Merhaba, birlikte oynayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Zeyno ablanız. Bugün sizlerle birlikte Maşa yapboz kitabına bakacağız. Burada Maşa da yanımda. Merhaba Maşa, nasılsın? Merhaba arkadaşlar. Memnun musun senin yapboz kitabını yapacağımıza? Evet, çok memnunum. Sen şimdi burada otur. Biz birlikte arkadaşlarla bu yapboz kitabını yapalım. Önce yapboz kitabını tanıyalım arkadaşlar. Yapboz kitabı çok eğlenceli bir kitap. Benim burada evde bir sürü yapboz kitabım var. Yeğenimle eğlenerek bu kitaplardan değişik değişik yapbozlar yapıyoruz. Size de tavsiye ederim. Şimdi bugün Maşa ve Koca Ayı yapboz kitabını tanıtacağım size. Açalım bakalım sayfalarında neler var. Çok heyecanlıyım. Ah, ne varmış burada? Küçük Maşa her zamanki gibi afacanlık peşinde. Başka neler var? Ah, Maşa hareket etmeden fazla duramadı. Ay, elinde gitarla müzik aletleriyle şarkılar söylüyor. Ah, burada da Maşa resim yapıyor arkadaşlar. Çok yetenekli, sadece müzikte değil, resimde de yetenekli Maşa. Sırada ne var? Ah, bu benim ve yeğenimin favorisi Süper Maşa. İsterseniz bugün size bunu tanıtayım. Evet arkadaşlar, burada Süper Maşa'da şu yapboz kitabının bu bölümüne bakıyoruz. Şurada gördüğünüz bir oyuk var. Oradan böyle tek tek kolaylıkla Maşa yapbozlarını çıkarıyoruz. Alttan gerçek resmi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hop, hop. Tek tek çıkaralım bakalım. Hop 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 çıkaracağız. Hop, hop, hop ve hop. Şimdi alttaki resme bakalım arkadaşlar. Şimdi bu alttaki resmin aynısını yapacağız. Çok kolay değil mi? Evet, tek tek başlayalım. Şimdi bu resimde ne var? Bir karyola başlığı var. Burada hemen koyuyoruz. Benim tavsiyem size köşelerden başlamanız arkadaşlar. Daha kolay yerleştirmesi. Burada da ne var? Yine karyolanın ayak ucu aynı resim, görüyor musunuz arkadaşlar? Hop hop koyduk. Şimdi sıra bu köşede. Maşa'nın ayakları. Hadi bakalım, bunu da koyduk. Bu köşede ne varmış? Maşa'nın şapkası. Bunu da bulduk, koyduk.
Sırada ne kaldı arkadaşlar? Kenarlar. Burada bir bebek görüyorum. Hemen onu da buldum. Yerine yerleştirdim. Kolay değil mi? Değil mi Maşa? Çok kolaymış. Evet. Bu köşede ne var? Karyolanın çizgileri. Hop, onu da yerleştirdik. Burada ne varmış? Oyun küpleri. Hop. Bu arada Maşa'nın diğer ayağı da buradaymış arkadaşlar. Hop, onu da yerleştirdik. Hop. Burada ne varmış? Maşa'nın bebeği ve Maşa'nın gözleri. Hop. Onu da yerleştirdik. Bir tek ortada bu kaldı. Burada ne var? Şimdi bakalım Maşa'nın duvarının çizgileri. Onu da koyalım mı? Bu arada Maşa'nın eli de burada. Size kolaylık olsun diye onu da göstereyim. Maşa'nın elinin üzerine elini koyuyoruz. Hop. Bitti arkadaşlar. Kolay oldu değil mi Maşa? Evet, çok kolay oldu. Ben çok eğlendim. Siz de yapın arkadaşlar Maşa'nın şey. Ay, bu arada eşarbımı da düzeltelim. Maşa'nın. Bir hoşça kal diyelim arkadaşlara Maşa. Değil mi? Hoşça kal. Hoşça kal, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar, hoşça kalın. Zeyno'nun oyun masasından hoşça kalın. Görüşmek üzere yarın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.